Selam canlarım. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün biraz geç açtım. Daha doğrusu geç makyaj yapmaya kalktım. Saat 2 oldu. Ama sabahtan beri telefonla konuşuyorum. Bir Işıl'la konuştum, bir kocam beyle konuştum falan filan. Sabahtan beri telefonla konuşuyorum. Moralim biraz bozuldu. Çünkü planladığımız bir şey vardı ve o olmadı. Ankara'daki evi değiştirmeyi düşünüyorduk. Hatta 2 aydır biz onu bekliyoruz işte. Kiracılar çıkacaktı falan filan. Daha büyük bir eve geçecektim. Biliyorsunuz Ankara'daki evim de çok küçük ve içi bayağı yapısız bir ev. Ama olmadı. Bir takım anlaşmazlıklar oldu. Olmadı. Neyse. Biraz moralim bozuldu ama dedim ki hayırlısı böyleymiş. Her şeyin hayırlısı. Her şerde bir hayır vardır. Evet, çok istiyordum. Çok çok istiyordum. Hatta çok heyecanlanmıştım bu durum için. Ama yapacak bir şey yok yani. Vardır bunda da bir hayır deyip moralimizi çok bozmuyoruz. Azıcık üzülebiliriz ama çok moral bozmaya gerek yok yani. Hayatımızda daha önemli şeyler var. Sonuç itibariyle bütün evler bizim. İstediğimiz eve çıkabiliriz. Çok şükür. Hafif bir üzüntüyü geçirdikten sonra dedim ki kalk Eda'cığım, makyajını yap. Dün Nazan bana Rukiye'nin fotoğrafını atmış. Rukiye'mi ne hale soktular diye. Bugün Nazan'a gideceğim. Rukiye izleyeceğiz. Ama önce şeye gideceğiz. Bir BİM'e gidelim. Hem salı günü hem de Baran'ım şey istedi. Hamburger istedi. Alayım orada çocuklarla birlikte yerler şey alacağım. Hamburger ekmeği, hamburger köftesi alacağım. Domates falan da bilmiyorum Nazan'da var mıdır. En iyisi evden domates turşuyu falan da alır giderim. Orada çocuklarım hamburgerlerini yer. Biz de hayatta izlemiyorum. Asla izlemem dediğimiz Rukiye'yi izleriz. Vallahi izlemiyorum hala. Sadece sesi geliyor arkadan Rukiye'nin. Olay bir çözülse de Nazan'ım da rahatlasa. Arkadaşlar bu kapıyı kapatıcıyı soranlar var. Soranlara linkini atıyorum zaten. Şuradan göstereyim. Ama yani ben olsam almam. Neden almam? <laughs> Bana da Sibel'im indirimden aldırdı. İndirim bekleyin arkadaşlar. Şu anda 170, 180, bazen 190'a kadar çıkıyor. Kesinlikle bir kapatıcı. Evet, çok güzel. Ama çok güzel derken bir yandan da şey mesela çok yağlı. Böyle akıyor. Eğer üstüne bir transparan pudra gibi bir şey sürmezseniz çok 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 akan bir kapatıcı. Ama çok güzel kapatıyor. Çok beğenerek kullanıyorum. Ama indirimden almakta fayda var. Neden bir şeyi ucuza almak varken pahalısını alayım ki? Değil mi? Onun için alacak arkadaşlarım da indirimi beklesin. Dün prenses günüydü ya. Bugün de o moddan çıkamadım. Gerçi pırasamı falan yaptım. Çünkü dün ağır yemek yedik. Bugün hafif bir şey yiyelim diye pırasamı yaptım. Yemeğim hazır bir şekilde çıkacağım. Nazoş'a gideceğim.
Kocam Bey'i bekliyorum. Ama dediğim gibi önce klasik bir BİM gezmesi yapacağız. Bugün makyaj yapmayayım demiştim ama hafiften böyle moralim bozuk gibi olunca dedim boş ver da kalk makyajını yap. Nazoşuna da güzel güzel git. Hava da çok sıcak bu arada. Yani kapalı ama inanılmaz sıcak bir hava var. Sobayı yakmıyoruz. Hatta dün akşam gece Serkan kalktı, sobayı yakıyordu. Dedim ki ne yapıyorsun sen? Niye uğraşıyorsun sobayla? Üşümeyin diye dedi. Dedim ki valla üşümüyoruz. Hava sıcak çünkü. Seneye şey yapmayı planlıyorum ya. Şimdi biz soba burada diye salonda yatıyoruz. Seneye eğer bu evden taşınmazsak, Baran okulu için bu evden de taşınmayı düşünüyoruz biliyorsunuz. Eğer bu evden taşınmaz isek seneye küçük bir soba alıp yatak odasına kurmayı düşünüyorum ki. Çünkü seneye okula gidecek çocuğum, erken yatacak, erken kalkacak falan. Öyle bir düzen oluşturmayı düşünüyorum. Evet, makyajım hazır. Günün dedikodusunu yaptık. Şimdi markete gidelim. Bunlara bir bakalım. Kapitüno yastık mastık. Ay bunlar bir insan hiç mi dikkatini çekmez ya? Keşke biri bunlardan böyle evimi doldursa, evimi mis gibi dayasa döşese. Bakıyorum anlamıyorum yani. Yastık mastık işte. Güzele benziyor ama ya. Ay yastık hakikaten güzel. Anlıyormuşum ya. Yastık güzelmiş. Masa örtüsü falan var burada. Dantelli masa örtüsü. 30 lira. Çok şükür annem zamanında bana aldı da bunları. Baran sütlü içecek peşinde. Gel anneciğim bir bakalım neler gelmiş. Gidip senin sütlü içeceğini de alalım. Gel burada. Burada. Dur şunlara bir bakayım. Bak geçen seneden beri geliyordu bu gofret. Bundan alayım mı size? Şu pembe gofretten alayım mı? İstersen alabilirsin. Al bakalım pembe gofreti. Kakao pirinç patlaklı çikolatalı drajı. Anneciğim beni kaybetme. Aa, turşu ucuzmuş. 10 lira. Başka ne var? Portakal reçeli gelmiş. 104 lira. Çikolata mukolata görmüştüm şeyde ama. Tavuk çeşnisi, sarımsak sosu. Ay bu nasıl kötü kokan bir şey. Nasıl kötü kokan bir şey. Aa, gofret de varmış. Kaç tane? 5 tane. Siz 5 kişisiniz. İster misin? Baran abisine hediyeleri. Evet. Dün gelenler. Noodle 26 lira. Geçen sene 10 lira falandı şunlar. Bisküvi. Ay bu nasıl güzeldir şimdi. Allah'ım niye ben yemiyorken geliyorsunuz? Beyaz çikolata 13 lira. Kız ucuzmuş da bunlar ha. Ay üzümlü çikolata çok severim. En sondaki neymiş? Sütlü çikolata. Gel bundan mı istiyorsun anneciğim? Bak burada sütlü içecek, çilekli içecek var. Bundan mı istiyorsun, diğerinden mi?
Diğeri.
Diğerinden mi? Tamam, bütün gelenlere bakalım. Bunlar eskiler zaten. Başka bir şey yok. Hangi oje indirime girmiş acaba? Allah Allah.
Matruj deodorant.
Bunu ben içtim ki.
Bu arada şunlar da herhalde bilmiyorum ben şu.
Anne ben bunu içtim.
İçtim daha önce, bunlar da bilmiyorum indirime mi girmiş böyle. 62 lira mercimek, bulgur falan filan. Tam buğday unlu makarna, şundan alsak mı ki bir ya? Ne diyorsun Baroş? Ama biz yemiyoruz. Biz gene glutensizimizi bulmamız lazım. Oyuncaklı sakız 7 lira. Başka ne var? Erişteler var. Ispanaklı. Havuçlu mavuçlu. Çok severim ben. Böyle hamurlu olan her şeye bayılıyorum ya. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Gel hadi senin içeceğini alalım. Sonra da bir de şey alıp gidelim. Ne alacaktık? Köfte. Hadi gel. Burada da Ramazanlık tatlılarımız falan var. Bence gayet de uygun fiyatları. Pasta keki mi? Kek altı mı? Aa yok kız, bu revaniymiş. Dur anneciğim. Bir saniye yavrucuğum. Bildiğin revaniymiş. Ben bunu pasta tabanı zannettim. Revani 13.90 o da iyi. Ben mesela bunu sevemedim bir türlü. Niye sevemiyorum bilmiyorum. Benim her şeyi sevmem gerekiyor. Fıstıklı kuru baklava. Kemal Paşa. Ay bu Kemal Paşa'yı ben kremayla yapıyorum. Çok güzel oluyor. Normal suyla değil, süt koyuyorum ve süte de krema koyuyorum. Müthiş oluyor. Harika oluyor. Şekerpare de çok ucuzmuş. 5.90. Biz en son bizim markete 25 liraya almıştık. O fındıklıydı, bu fındıksız ama gene de arada dağlar kadar fark var. Gel anneciğim. Misin? Baran şu renkli kağıtlardan istiyor. 5 renk 100 adet. Emin misin bunu istediğine Baroş?
Evet.
E hadi alalım o zaman.
Şapkamı açayım.
Aç aç şapkanı aç. Başka ne var?
Sanki
Deftere ihtiyacın var mı?
küçük defter o.
Evet. Ha, büyük defter mi istiyorsun sen? Büyük defter bitmiş anneciğim.
Benim zaten büyük defterim var.
Ben ihtiyacın var mı diye sordum. Sürekli ne yapıyorsun sen? Deney falan yapıyorsun ya bir şeyler. Onun için sordum. Neyse o kağıtlar. Ay bu çok güzelmiş. Fiyatı yazmıyor ama. Erzak kavanozu yok. Onlar şu aşağıdakiler. Bunun fiyatı yazmıyor. Ama çok beğendim onu.
5 tane.
Ayda da böyle bir şeyler de beğeniyorum. Gene geldim yerime oturdum. Ama Rukiye çıkmadı. Onun için hiç eğlenceli değil. Nazan yerine geçti, uzandı. Bekliyoruz ama Rukiye çıkmıyor. Çıkacak mı bugün ona göre? Yoksa eve gideceğim.
İlk ben.
Bakalım Rukiye çıksın da keyfimiz yerine gelsin. Bakın stüdyoda yatak var, görüyor musunuz? Dediğim buydu. Böyle bayağı ortamı yaratıyorlar, yaşıyorlar orada. Neyse Rukiye geldi de kendimize geldik. Yani aslında Rukiye gelmedi de görüntüleri geldi.
Anneciğim dur, çok ciddi bir mesele var.
Mesela bir de
Öyle dediğime bakmayın. Böyle bir bakıyorum da tam olarak hala meseleyi anlamış değilim. Nazan'ın ciddiyetini görmeniz lazım. Yani ağzını bıçak açmıyor şu anda, o kadar ciddi ki.
Yavaş git biraz.
Baya baya. Bak bak orada yastık yerine de bebek mi koymuşlar kafasının altına ne?
Hayır hayır. Çocuğu o tarafta yatıyormuş. Onu anlatıyor.
Ay çocuğu var diye oyuncak bebek de getirmişler. <laughs> Gel de ciddi ciddi izle.
Yanmadım. Ondan sonra yanarsan sana geçer.
Kocam Bey geldi, beni aldı. Şimdi eve geldik. Size bir şeyler göstereceğim. Arkadaşlar gene kıyafet vereceğim. Böyle pantolon. Ondan sonra şöyle gömlekler mömlekler.
Ivırlar zıvırlar.
Ivırlar zıvırlar. Böyle bir karton şeyim var işte, bu kıyafetler var. Bunları vereceğim. Ama yanlış anlamayın, bu sefer Serik ya da Manavgat tarafından birine vereceğim. Çünkü bu ay o kadar açıldım ki kargo parası verecek durumum yok. Kimseye de ödemeli göndermek istemiyorum. Sevmiyorum öyle şeyleri. Onun için böyle Serik Manavgat tarafında olan böyle <laughs> kaç beden diyeyim? Hepsi farklı beden çünkü. Yani 40 ile 44 arası böyle yazlık şeyler var. Böyle gömlekler mömlekler var. İsteyen, ihtiyacı olan demeyeyim de isteyen olursa ben bunları kendi elimle götürüp vereceğim. Böyle kotlar motlar bir sürü şey var. Yani hani mesela kot isteyen kot istiyorum desin. Başka işte bluz istiyorum diyen bluz veya gömlek istiyorum diyen gömlek istiyorum desin. Ama dediğim gibi lütfen Serik ve Manavgat olsun. Bu ay kargo parası veremem. Kusura bakmayınız. Çok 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 açıldık bu ay. Şu elbiseler falan var işte. Şu minnoş minnoş şeyler işte. İstiyorsanız yazın zaten. Instagram'dan yazarsınız. Nerede hakkında kısmında var Instagram. Oradan yazarsanız şey yaparız. Konuşuruz kaç beden olduğunuzu, olur mu olmaz mı falan, ne istiyorsunuz. Kocam Bey'in korsesi geldi. Aslında bunu dün aldık.
Sen bıçak mı aldın? Ha.
Güzel ama değil mi? Yakalandı bıçağım, yakalandı.
Oo. Ahmet mi verdi, Mehmet mi?
Güzel aldım. Aşkım ben karıştırıyorum. İçeride oturmayan verdi.
Mehmet, Ahmet.
Bilmiyorum hangisi.
Ha, o demiştir tabii. Evet.
O güzel bir bıçak ver dedim. Bizim burada 4 tane bıçağımız var farkındaysan. Bir dedim meyve bıçağı ver dedim. Bir dedim güzel bir bıçak ver dedim. Onun siyahını alıyorduk ya zaten, küçük olanı.
Bu iyi.
Aha, bir de onu verdi.
O neymiş hatun? Ha.
Telefon kılıfı sürekli daha önce de şey göndermişlerdi. Telefon tutacağı. Farklı bir yerden aldım ya, onlar da telefon tutacağı göndermiş. Demek ki korsecilerin arasında telefon tutacağı şey. Gel aşkım.
Ha, bu iyi.
Dön.
Nereye döneyim? Şimdi bir dakika.
Takayım. Ben kendime takayım. Göstermeyeyim mi?
Tamam korse durdu. Göster niye gösterme de. He, al.
Getir. Bu daha iyi arkadaşlar.
Bu daha iyi. Kesinlikle daha iyi.
Sırt için iyi mi?
Yani yazın takılmaz belki.
Tutuyor mu böyle? Nasıl yapıyor?
Hı hı. İyi iyi. Bak şöyle duruyorum. Gördün mü?
Evet, tamam. Ben bir deneyeyim onu birazdan.
Sen birazdan bunu dene. Biz de videomuzu kapatalım. Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Pırasam var. Pırasa yiyeceğiz.
Bugün yağmur yağıyor. Çok kötü.
Yağmur yağıyor. Bizim de keyfimiz moralimiz bozuk biraz.
Yağmur yağdı mı hiç şey yapmıyor nedir? Ayarı bozuyor adamın.
Aynen öyle.
Bu ne böyle? Burada şeyler var.
İşte manyetik bilmem ne diyorlar buna. Böyle demirler var. Böyle tutuyormuş aşkım.
Ha bu tutuyor mu? Öyle. Getir öyle bir deneyeyim ben dur.
Hadi hadi dene. Getir.
Öyle tersine hayatım.
Hayır.
Ha böyle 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 takacağız bak.
Dur aşkım tamam geç.
Sen öyle taktın.
Ben öyle taktıysam kocam da böyle. Sok.
Nerede kolum? Anam kol. Hadi.
Ama bu seni iyi tuttu bu erkek şeyi ya. Dur. Gel bu tarafa. Aşkım şuraya gelsene.
Dur öyle döneyim. Ne?
Heh. Heh. Vallahi oldu. Arkanı bir dön.
Ha, bu şey gibi.
Bu tam güzel oldu ha.
Ha.
İyi ki almışız.
Ah.
Kocam benim. Hayırlı olsun.
Bu iyi iyi iyi, bu güzel.
<laughs> Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar.
Robot gibi oluyor adam ama iyi iyi.
Dur çocuğun lahmacununu çevireyim.
He olan pardon amacını var.
Yemek yemem de yemem yemem de yemem. Buzlukta lahmacunu vardı. Onu da lahmacun istiyorum. Biz de pırasa yiyeceğiz. Yarın hastaneye gidiyoruz. Üstelik devlet hastanesine. Onun için de biraz, onun için gergin de olabilirim.
Yarın kaçta gideceğiz?
Onda.
Okula gideceğiz nasıl gidelim?
Bakacağız bir de yarın.
Sen 4'te şey randevu almışsın, bana mesaj geldi.
Evet. Sonuçları göstermeyeceğiz mi?
Nasıl yetişeceğiz?
Tamam hayatım, okula öbür gün gideriz. Bir de Baran'ın okuluna gitmemiz lazım. Bugün o sabahtan beri sürekli telefonla konuşuyorum.
Ama kadına yarın gidelim.
Her şey birbirine karıştı. Aşkım bilmiyorum. Bakacağız yarınki duruma göre.
Yarın boşlukta da gidebiliriz öyle.
Gidebiliriz.
Hastane zaten şey atmıyor mu? Mail yok. Bu devlet hastanesi.
Mail atmıyor. Devlet hastanesine mail atacak.
Yani kafa karıştı.
Neyse bilmiyorum. Yarın çok yoğun bir gün. Hastaneyle başlayacağız. Baran okuluna gitmemiz lazım. Oradan özel hastaneye geçeceğiz. Sonuçlarımızı oradaki doktora göstermek için falan. Çok yoğun bir gün. Bir şekilde hallederiz inşallah.
Ya benim de çok yoğun olacak. Nasıl bilmiyorum. Mecnun gelecek akşam makinelere. Elektrikçi gelmedi bugün. Yarın gelecek.
İşte ondan sonra
Kompresörle uğraşacak. İn çık. Sabah zaten gideceğim bir şantiyeye.
tamam git hayatım.
İneceğim. Bir daha çıkacağım. Allah!
Yapacağız artık bir şeyler. Kıyafetler için mesaj atmayı unutmayın Instagram'a. Bugünlük de bizden bu kadar. Şuradan şuradan nereden de?
Ha köşede.
Güneşe bak tatlım. Bir yerden abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Hı?
Kanalımıza bak dilim dönmüyor. Acıktım ben.
Acıktı acıktı. Söyle.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hepinizi çok öpüyoruz. Hoşçakalın.
İyi akşamlar.